Evet, hayalimizdeki motoru almaya gidiyoruz. Küçük dostumla ben. Biraz para
Wow.
Gördüğümden daha da büyükmüş. Şöyle. Beklenen an geldi ve motorumla kavuşmak üzereyim. Motorumla kavuşmadan önce bir deneme sürüşüne başlıyorum. Ya bak. Bir tık yüksek gibi. 1.73 boyum. Bir ayağım tam basıyor, bir ayağımın da ucu değiyor. Ben motor kullanmıyormuşum.
O kadar mı?
Vallahi o kadar güzel.
Ay şaka gibi.
Test sürüşümüzü yaptık. Test sürüşümüzde bazı ufak tefek detaylar gözüme takıldı. Motor çok güzel. Motorla alakalı herkes YouTube'da artılarından bahsetmiş. Ben de bazı eksi noktalarından bahsetmek istiyorum. Şimdi eksi noktası yok. Kusura bakmayın. <laughs> Şimdi aldığım mala da bok atmayacağım. Kusura da bakmayın. Çok hoşuma gitti. Ben böyle bir sürüş beklemiyordum. Bir kere motor çok hafif. Eğer 250'lik bir motordan geçmeyi planlıyorsanız gazı gerçekten hissediyorsunuz. KTM 790'da kullandım. Onun gaz tepkimeleri çok daha korkutucu. Bu tam böyle o kadar ideal ki ne sizi böyle sürekli geriye böyle düşürecek kadar, düşürüp yoracak kadar böyle sert bir gaz açımı yok. Ama gerçekten bindiğiniz zaman torku hissediyorsunuz. Onun dışında favori rengim kırmızı. Kırmızı olsun.
Anlaşılacağı üzere.
5 kuruş fazla olsun. 10 kuruş da olabilir ama yine kırmızı olsun. Gerçekten çok güzel bir motor. Yani uzun bir süre kazasız belasız binmeyi isterim. Artçım olarak, bir artçı olarak, herkes kullanıcı olarak yorumları yapmış.
Senin ananı.
Evet.
Merhabalar, ben Artçıyım.
Havası'nın yeni kanalına hoş geldiniz. Bursa'nın bir artçı. Herkes NX500'ün kullanıcı yorumlarından bahsetmiş ama kimse artçılardan bahsetmemiş. Buse Hanım, daha önceden erkek arkadaşınızın MT-25'inden NX500'e geçiş yapıyorsunuz. Duygularınızı alabilir miyim?
Bu benim en büyük girişimcilik hikayem. <laughs>
<laughs>
MT-25'e göre artçı koltuğu inanılmaz geniş ve konforlu. Daha uygun, daha konforlu yani bence bir artçı yolculuğu için. Bir de şu detayları da çok sevdim.
Evet.
Sana sinirlendiğim zaman buralarda <laughs> yapabilirim diye düşünüyorum.
Abi Onu yönlendiriyorlar.
Teşekkür ederim. Evet.
Bülent Bey, kırmızı NX.
Üstünü kendim mi veriyor musun?
Evet, hediye.
Ha, teşekkür ederim, sağ olun. Garantisi de 2 seneye de 2 sene de olsun.
Geldiğimizde tarih saat ayarlarımız var. Telefonu bağlayacaksanız otomatik bu düzenlemeyi yapıyor. Bağlanacaksınız.
Tamam.
Şimdi yapabiliriz isterseniz.
Evet Buse Hanım. Barkodunuzu aldınız.
Evet, aa.
Tam bir NX boyundasınız. Çok tatlısınız.
Aa, evet, bir tane.
<laughs>
Kırmızı motor aldın mı? Lan ne kadar zevksizsin lan. Başka rengini bulamadın mı lan?
Baba fulle. Baba doldur baba. Ne yapıyoruz şimdi?
Notere gidiyoruz.
Ne yapacağız noterde?
Ruhsat çıkaracağız.
Evet.
Kaç yazıyor biliyor musun? 38-39. Yoruldum. Sırtım acıyor.
Nihayet motorumuza kavuştuk. Neden Honda NX500? İlk önce ondan bahsedeyim size. Ben de MT-25 vardı. MT-25 2023 kasa. Yani 2023 model. Kız arkadaşımla birlikte dolaştığımız yerlerde sorun yaşıyor muyduk? Aslında tam olarak sorun yaşamıyorduk ama yapmak istediğimiz şeylerde biraz kısıtlı kalıyorduk. Yani kısıtlanıyorduk.
Evet.
Psikolojik ben de buraya girebilir miyiz, burada kalır mıyız veya buraya gidebilir miyiz diye böyle bir motor arayışına girdik. Ondan sonra bizim için önemli olan nedir? Daha doğrusu Türkiye'de yaşayan insanlar için. Ekonomik. Yani yarın öbür gün satmak istediğimizde de değerini koruyabilecek bir motor olmasını istedik. Ne yaptık? Honda'nın yeni çıkan NX500 modeline yöneldik. Orada da yine büyük kendi içimizde araştırmaya gittik. Çünkü bayiler çok az motor getireceğini duyduk. Birçok bayiyle görüştük, konuştuk. Bu bayiler bize hatta lansman fiyatı açıklandı. Ertesi gün bayiye gittim. Adam bana ön ödeme aldıklarını, hatta 18 tane motorun geleceğini ve 18'inde satıldığını söyledi. Honda koştuk bak.
Yalan.
Yalan. %100 yalan ya.
Net yok.
Ondan sonra Niş Honda'dan Volkan Bey'le görüştük. Sağ olsun sürecin en başından beri gerek motorun bekletilmesi konusunda, gerek ödeme konusunda, gerek renk seçeneği konusunda.
Renk seçeneği.
Çünkü renk bizim için çok önemliydi. Kırmızı olsun 3 kuruş, 5 kuruş, 10 kuruşa kadar okeydik biz öyle.
3 kuruş fazla olsun. Evet. <laughs> 11
<laughs> 11'i bir tık düşünebilirdik ama 10 kuruşa kadar okeydik. Kırmızı çünkü çok güzel bir kırmızı.
Çok göz alıyor trafikte.
Beyazı evet çok göz alıyor.
Gerçekten.
Rengi vesaire çok güzel. Beyazı zabıta motoru gibi. Yani böyle kesinlikle bizlik bir şey değildi. Bizim enerjimize uyacak bir şey değildi.
Olmadı, evet.
Siyahını benim Motorun MT-25 olduğu için, yani MT-25 mat siyah.
Şu anki motorum.
Ya elimi koyuyorum çiziliyor. Üzerine bir şey takıyorsun, bir yapıştırıyorsun olmuyor.
Çok toz belli oluyor.
Ve sürekli pis. Yani motoru istediği kadar temizle, mat siyah motor pis abi ya, yok.
Bir de biz genelde köylerde falan gezdiğimiz için.
Yıkıyoruz. Evet, bir de dağ tepe köy gezdiğimiz için küçük dostum da <laughs> bizim motorumuz bu olsun istedik.
Bizim motorumuz bu yani. Anlıyorsunuz. <laughs>
O yüzden biz de kırmızı seçmeyi tercih ettik.
Evet, kırmızı çok
Kırmızı çok iyi.
güzel.
Evet, şimdi alım sürecinden bahsediyorum. Güncel fiyatlardan bahsediyorum. Motorun biliyorsunuz güncel fiyatı
3 milyar 700.
3990
399. <laughs>
olur. <laughs> Sen 3 milyar 750 milyon sen. Şimdi motorun güncel, harbiden ya.
Keşke 3000 olsa.
<laughs> Keşke aynen. Motorun güncel fiyatı 399.000 TL. Bayilere bu şekilde tavsiye edilen satış fiyatından bahsediyoruz. Bize de sağ olsun Niş Honda'dan Volkan Bey direkt üzerine bir komisyon, aksesuar ücreti vesaire koymadan bize bu şekilde direkt satış fiyatından motoru verdi.
Satış fiyatından olması gerektiği gibi.
Orada sağ olsun yardımcı olduğu konular da oldu. Direkt plakaya getirdiler. Ondan sonra biz küçük bir hediyesi oldu. Bisikleti hediye etti. Şöyle bir şey, bu bayiden bayiye değişir. Küçük bir hizmet de olduğunu düşünün. Plakanın çıkarılıp getirilip hani ona takılması 750 lira tuttu. Hiçbir yere gitmedik. Yani hiç esnaflar odasından değil, plakaya bastırdığımız yere vesaire gitmedik. Sonra biz motorumuzu teslim aldık. Çok güzel bir şekilde anlattılar. Motoru teslim aldıktan sonra ne yaptık?
Benzin aldık. İlk fullemeyi yaptım.
Evet, o detayı <laughs> ek fullemeyi yaptık. Motor benzin deposu 17 litre alıyor toplam olarak ama biz 745 TL gibi 16 litre, 16 litre falan içerisinde de bir litre falan vardı.
745 TL.
Benzinimizi aldık. Ondan sonra biz ruhsat işlemleri için notere gittik. Noterden bize 1633 TL'ydi galiba.
30.
Aynen 1633 TL. Sonra videoda düzeltirim yanlışsa. Bir de rakamı ekleyeceğim. 1633 TL ruhsat ücretini ödedik. Ruhsatımızı aldık. Ruhsatı aldıktan sonra da HGS işlemleri için ruhsatla birlikte PTT'ye gittik. PTT'de de 160 lira kart ücreti, minimum yükleme tutarı da 160 lira olarak
320 TL bir fiyat.
320 TL bir fiyatı oldu. Aldık onu da. Ondan sonra buraya geldik. Bir 70 kilometre yol yaptık. 3 tane trafik kazası atlattık.
Evet. <laughs> O kadar.
Basit. <laughs> Kadın şoför. <laughs> Woman. Yapmayacağım.
Ben şoför değilim.
Aynen <laughs> şoför oldu.
<laughs> Ben bu yüzden artçıyım. <laughs>
Evet, artık ben sürücü olarak yorumlarımdan bahsettim. Artçı olarak da Buse Hanım.
Sen <laughs> dünyanın en iyi artçısı olarak biraz bahsetmek.
<laughs> Buse Hanım size detaylardan bahsetsin. Şimdi Buse Hanım, artçı olarak Sele'yi nasıl buldunuz? Ben öncelikle Sele'den bahsedeyim.
Çok konforlu buldum.
Sele konforlu ama kısa mesafe olarak gerçekten konforlu. Ama uzun mesafede biraz tutiden böyle bir ufak bir o kemiği bir ufak bir rahatsız ediyor.
Evet. Arkaya bir çanta istiyor. Aynen. Bir hareketlenmen gerekiyor.
Aynen. Bir hareketlenmen gerekiyor. Onun dışında rüzgarı dediğimiz gibi sadece ben de geniş omuzlu bir arkadaş olduğum için, heybetli bir arkadaş olduğum için bu sene küçücük bir dostum.
Evet, mesela biz bir videoda heybetli bir arkadaş. Heybetsiz bir arkadaşım.
<laughs> Küçük olduğu için arkadan rüzgar aldığını düşünmüyorum. Muhabbet kuşu gibi omzuma koydu kafasını, bütün yoluna devam etti.
Hayır. Ama bir şey söyleyeceğim. Bize bir izlediğimiz videoda şu kısımların rüzgarı kestiğini söylemişti.
O şey ekstra bir özellik yok.
Alakasının olduğunu düşünmüyorum.
Ama o şey.
Hayır, biz ilk lansman videolarında izlemiştik ya. Şu kısımların da rüzgarı gelmediğini söylüyorlardı.
Minik ama bak bana kestin sen.
Sana kesmiyor.
Senin bacakların artçıları kesmiyor.
Artçıları kesmiyor tabii.
Onun dışında bizlik alabiliyoruz.
Beni sen kesiyorsun yani rüzgarım.
Keserim. <laughs>
Rüzgar.
Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Günümüz çok güzel geçti.
Evet, çok güzel bir motor.
Yeni maceralar için evet planlarımızı yaptık.
İnşallah çok güzel günlerimiz olur.
Takipte kalın. Küçük dostum Nereye Sürsek kanalına hoş geldiniz.